Evet arkadaşlar, şimdi L park yapacağız. Evet, sol sinyalimizle kalkışımız için sinyalimizi verdik. Şimdi sağ sinyalimizle alanımıza ortalı ve düz bir şekilde duracağız. Geri vitesini alıyoruz aracı. Pozisyonumuz nasıl olacaktı?
Rahat bir şekilde aşağı sarkar.
Evet, biraz eğilerek öne. Kelebek camdan aslında dubamızın ucunu görür görmez durmamız gerekecek. Şimdi bakış açısını göstereceğim ben size.
Evet.
Aybek, gördüysek lütfen objektif alabilir miyiz onu?
Tabii ki. Benim görüş açım tam bu şekilde.
Evet.
İlk dubayı
Bu şekilde gördükten sonra direksiyonumuzu ne yapıyoruz Aybek?
tam tur sağa çeviriyoruz.
Tam sağa yaptık. Evet. Şimdi sağ aynamızdan tekeri kontrol ederek dönüşünü sağlıyoruz aracın. Güzel. Tekerleğimiz dubaya değmeden geçti. Şimdi sol aynamıza döndük tabii ki. Sol aynamızdan paralelliği yakalayacak şekilde geliyoruz. Ve oradan paralelliği yakaladık. Bir bakış açımızı gösterebilir miyiz yine objektife? Aynamızdan, aynamıza tutarak.
Tabii ki. Şöyle de göstereceğim.
Orada bir paralellik yakaladık. Bir de sağ aynadan paralelliğimize bakalım. Evet, biraz burası fazla gitmiş ama sorun değil. Direksiyonumuzu düz konuma getirdik. Biraz sola eğersek eğer direksiyonumuzu, İkinci dubayı omuz hizamıza alacak şekilde, ikinci dubayı soldaki yeterli. Bakın, ikinci duba omuz hizasına gelmiş oldu. Güzel. L park girişimiz şu an başarılı. Birinci vitesi alalım tekrar çıkış için. Sağ sinyalimizi verdik. Evet, şu iki duba arasından dubalara değmeden çıkmamız gerekecek. Ve burada durduk çıktıktan sonra. Komisyon biner ve sol sinyalimizle devam ederiz. Teşekkür ediyorum.